Değerli arkadaşlar, burası Çorlu, burası Türkiye, burası Fransa değil, burası Avrupa değil, burası Brüksel'den, Washington'dan yönetilmez. Burada Türkiye kanunları geçerlidir. Yargıtay'ın hükmü, Türkiye'nin hukuku geçerlidir. Buranın sahibi Türk milletidir ve o Türk milletinin de önde gelen emekçileri, işçileri, çiftçileri, esnafı, zanaatkarı, sanayicisidir. Burada yabancıların borusu ötmez. Yabancı şirketler korunamaz. Türkiye'de Türkiye'nin emeği, Türkiye'nin emekçisi, Türkiye'nin işçisi, Türkiye'nin üreticisi hüküm fermandır. altı yıldır Türkiye'yi savunan, üretimi savunan, üreticileri savunan büyük bir mücadele yürütüyorsunuz. Bir destan yazıyorsunuz altı yıldır. Büyük bir direniş bu. Bu direnişin sonucunu alacağız. Bu Türkiye'nin bir üretim ekonomisi kurmasının sorunu. Üretimi kim yapar? Üretici yapar, işçi yapar, çiftçi yapar, esnaf, zanaatkar yapar, sanayici yapar. Üreticiyi korumak Türkiye'nin bugün içine girdiği ekonomik çıkmazdan feraha ulaşmanın temel politikasıdır. Üretici korunacak. Üretici baş tacı. Toplu sözleşme yapmak, sendikalara üye olmak sizin hakkınız. Bu hakkı Yargıtay'da kararıyla tespit etmiş. Konuşulacak, tartışılacak, müzakere edilecek bir sorun yok. Bel Karper işverenine de sesleniyoruz. Türkiye kanunlarına riayet edeceksiniz. Bu sizin de menfaatinizedir. İşçinin hakkını, hukukunu çiğneyerek hiçbir iş yapamazsınız. İşçi sınıfımız, çiftçilerimiz, sanayicilerimiz, bir Türk milleti bu mücadelelerden iktidarı kazanarak aynı zamanda çıkacak. Burada ekmeğimizi kazanacağız, sendika hakkımızı kazanacağız, toplu sözleşme hakkımızı kazanacağız. Ama bu mücadeleler aynı zamanda Ankara'yı kazanmak, Türk milletinin, üreticilerin, hükümetinin kurulması mücadelesidir. Orada da sizlere engin başarılar diliyoruz.
Dün olduğu gibi bugün de her zaman emekçinin, işçinin yanında olduğunu bir kez daha gösterdi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, iyi ki ne varsınız. İyi ki de Türkiye Cumhuriyeti'nde siyaset yapıyorsunuz. İnşallah bir gün işçilerin partisi olan Vatan Partisi'nin iktidar olduğu, milli ekonominin şahlandığı, fabrikalarda çalışanların yüzünün güldüğü, yasaların, Türkiye Cumhuriyeti yasaların işlediği bir dönem inşallah beraber kuracağız. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun başkanım.